Kıymetli kardeşlerim, bir yandan da şöyle türbelere hazırlanan destarlara falan bakıyoruz. Onların da bayramlığını hazırlıyoruz. Kendisinden önce göçenleri hatırlayabilen ve bunları yad eden tek varlık insandır. Böyle türbelerin efendim eski göçmüş olan zatların alametleri, tacı şerifleri var. Bir yandan bunları da hazırlıyoruz, sarıyoruz. Şimdi dua vaktidir. Tatlı, kavurma tarifleri, bilmem ne, televizyonlarda abuk sabuk şeyler, fiyat yükselmiş mi, alçalmış mı? Sen yükseldin mi, alçaldın mı? Bir baksana bakalım. Arefe gecesi Allah'a arif olmanın neresindeyiz? Nasıl geçecek bu ömür? Kaç bayram bayrama sadece gelenek gibi, örf adet gibi erişecek? Örf bilgi demektir, irfan demektir. Arafat da oradan gelir. Allah'ı bilmeyen hangi örften bahseder? Gelin bu akşam Allah Teala'nın zikriyle, istiğfarla, birbirimize duayla geçirelim. Göçmüşlerimizi de yad edelim. Önümüzdeki şu an bize verilen hayata da şöyle bir nazar edip ne yaparsan yap ama Allahsız, peygambersiz olma diye bir kez daha düşünelim. Hayvan gibi kesim gitmeyelim. Canan için yaşayalım. Kurbanımız kurbiyet, yakınlığa vesile olsun. Vesselam.